Gün içinde hava sıcakları değişse de kış yüzünü yavaştan gösteriyor. Tabii soğuklardan korunmanın en sağlıklı yanı da kalın giymek.
Her geçen gün döviz artıyor. Malum ayakkabı ve tekstil sektörü dövize endeksli olduğu için fiyatlar artış yönünde. Yani ekonomik gücü olanlar şimdiden alırsa daha iyi olur.
Yavaştan kışlık kıyafet alışveriş telaşı başladı. Tabi markasına göre bütçesi de değişiyor. Bakalım bir kışlık alışverişi ne kadara mal oluyor?
sekiz yüz, sekiz yüz elliden başlıyor, bin iki yüz elli son limit bin üç yüze kadar bize fiyat var.
Erkek montların fiyatı altı yüz liradan başlıyor, bin beş yüze kadar devam ediyor.
Şu gördüğümüz mont normal şartlarda bin T L'nin üstünde olması lazım. Şu an sekiz yüz T L. E, fiyatlarda e, müşterilerimize gelen indirimi yapıyoruz. Bu bin T L. İndirim oluyor tabii ki. Nubuk modelimiz var. Fiyat normalde e, bin, bin yüz olması gerekiyor. Şu anda sekiz yüz T L. E, nakitte indirimi oluyor. E, bu şekilde devam ediyor yani. Çeşidimiz çok. Kaşelerde fiyatlarımız bu sene uygun. E, geçen sene dört yüze verdiğimiz kaşe şu anda beş yüz elli altı yüz arası, altı yüz elli arası.
Hırka, gömlek, pantolon almak isteyenler için de her bütçeye uygun ürünler bu sezonda da mağazalarda görücüye çıktı.
Fiyatları normalde e, şu an piyasada altı yüz T L'dir ama biz dört yüz elli T L veriyoruz. Şöyle kışlık kazaklar iki yüz ve iki yüz elli arası. Kadife gömleğimiz. E, onlarda da fiyat normalde dört yüz T L'dir, biz şu an üç yüz T L veriyoruz ve nakitte indirim yapıyoruz. Kışlık kotlarda da e, yazdan bir farkı yok. E, yine fiyatlar iki yüz elliden başlar. beş yüz T L'ye kadar var.
Kadın montlara gelindiğinde ise
Şu mesela tam boy e, kapiton kumaş dediğimiz bir ürün. E, fiyatımız bin iki yüz elli lira bandında. Ama normal e, daha yüksek de biz biraz daha fiyat cazip tutuyoruz. Renkleri mevcut. E, şu kaşya kap dediğimiz, şuraya yaka kürklü trend bir modelimiz. E, şunun fiyatı bin üç yüz lira. E, kalite olarak birinci sınıf bir kumaş.
şıklığına düşkün olan kadınlar için fiyatlar biraz da olsa kabarıyor.
Şu ceketin mesela altı yüz yetmiş T L. Kaza dediğimiz kumaş, kol. Yani şu grup, tunik gruplarımızda iki yüz elli ile iki yüz seksen arasında değişen fiyatlarımız var. Hırka grubumuz var, iki yüz kırk beşe geliyor. Bu grup kazaklarımıza iki yüz yirmi ile iki yüz otuz beş, iki yüz kırk, iki yüz altmış bandında şu grupların değişiyor.
Erkekler için bot ve kışlık ayakkabıların fiyatı modeline ve tarzına göre değişiyor.
Bu sene botlarda malum ekonomik krizden dolayı fiyatlarımız bir tık daha yukarıda. Fiyat aralığı genelde beş yüz ile sekiz yüz sekiz yüz elli arasında değişmektedir. Her zaman ön planda olan Chelsea modeli dediğimiz daha böyle düz taban botlarımız ön planda. Ee, bu yılın yine trendlerinden böyle jel taban dediğimiz botlarımız mevcut.
E, bunlar sekiz yüz dokuz yüz aralığında.
Ne kadar bunların fiyatları?
Yine daha böyle kara kış dediğimiz e, kar tipi botlarımız mevcut. E, fiyat aralıkları yine yedi yüz elli ile sekiz yüz elli aralığında değişmektedir.
Her zaman takım elbise giymek zorunda olan erkekler için de daha düz modeller de mevcut.
Ve kaba olmayan.
Yani onlar için biraz daha böyle kumaş pantolonla giyilecek modellerimiz var. İşte nubuk ve deri seçenekleri var. Genelde bunlar tercih ediliyor. Bunlarda da fiyat aralığı yedi yüz ile sekiz yüz arasında değişmektedir.
Elazığ Tuhafiyeciler ve Konfeksiyoncular Oda Başkanı Mithat Ulaş da vatandaşları yerel esnaftan alışveriş yapmaya davet etti.
Gerçekten esnaflarımızın sattıkları ürünlerde kalitenin, bakın ben bunu altını çizerek belirtiyorum, kalitelerinde şüphe duymasınlar. Çünkü en azından aldı, alırken ürünün yerine yani kendisine temas etme şansı buluyor. Orada en azından bugün vatandaşlarımızın hangi vatandaş olursa olsun ürüne ellerinin dokundurdukları zaman ne kaliteye haiz olduklarını rahatlıkla görebilirler. O yüzden evet bizler e, sezonu iyi bir e, dönemle, iyi bir süreçle atlatacağımızı, e, yaşayacağımızı düşünüyorum.